Ayşe'yi ağırlıyoruz canlı yayında.
Normalde radyocular çok megaloman oluyor böyle. Narsist. Bir şey söylüyor, tak tuşa basıyor, ha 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 güldürüyor.
İlk gülme efektini ben kullandım Türkiye'de.
Ya abi.
Şu anda bayağı bir baltayı taşa vurdun. Şimdi bugün sörf yapacaklar. Ümidiniz var mı? Sence herhangi bir bu rüzgarda sörf yapar mı?
Yani Serkay yapar.
Serkay sence hiç kim yapamaz?
Diğerleri yok, yapamaz.
Ceren yapamaz.
Hiç.
Sıfır. Merve zaten su sporlarında da iyi. Ceren dengede zor durur gibi duruyor.
Ali.
Bartu ile Cihan yapabilir. Ceren zorlanır.
Yapamaz Ceren.
Genelde böyle bir Ceren'in yürüme hadisesi var. Sebep ne?
Onunla bir uyuşamadık. Bilmiyorum neden.
Benim sıkıntım yok.
Bugünün favorisi sizce kim olur?
Serkay Cihan çok kesin.
Ben Bartu'ya güveniyorum.
Serkaylar kesin alır bugünkü oyunu.
Tabii tabii. Belki kural değişikliği yapmazsa
Yani sürpriz olacaksa Bartu yapar onu.
Kuralları açıklamadık.
Serkay tek ayak yarışsın.
mesela.
Bugünün favorisi yok. Çünkü kuralları biliyorum. Gözünüz kulağınız bizde olsun. Bu akşamki canlı yayını kaçırmayın derim.
Board'umuzla kısa bir denge çalışması yapacağız. Amacımız gidip dönüp tekrar aynı noktaya gelebilmek olacak. Tamam, bu kadar. Şimdi board'u yavaşça bırakalım, indirelim.
Dikkat et, filme dikkat et.
Evet.
Ay, şöyle uyuyorum, böyle uyuyorum. Çeşitli rüyalar görüyorum şu an. Heh, uyandım. NESCAFÉ XpressleTrampa'da bugünkü görevimiz...
Tehlike.
Şaka yaptı Serkay. Görevimiz sörf.
Oo, sörfmüş sörf.
Sörf, evet. Sörfün üstünde en komik şakayı yapan ekip kazanır.
Şakalı mı?
Şaka mı?
<laughs> Bilirsiniz, Arabistanlı bir tane düşünür vardır. Demiş ki eğer suda yan gidenin balığı olmazmış.
Yan gidenin balığı olmazmış. Sörf yapacağız şu an. Şu an bakın gidiyorum. Bakın. Bu da Serkay.
Suya düşen yılan bayılmaz. Suya gitti, ben geldim.
Evet, şu anda şakalar birbirine çok yakın.
Suda terlemez insanlar. Eğer azotlu dünyada su yoksa ben suyum. Su uyur, düşman uyumaz.
Evet, sonuçlar Kaliforniya'dan geliyor. Evet geldi. Evet, Serkay kaybetmiş.
Ve Alaçatı'dayız. Bugün yarışmasına hazır mısınız?
Hazırız. Evet.
Burak lütfen gelir misin? Burak bu bir sörf okulunun sahibi. Aynı zamanda Türkiye Freestyle şampiyonu. Sevgili Burak'a aranızdan biri trampalayabilir. 30 tane Nescafé Xpress kutusuyla açık arttırmayı başlatıyorum. 75'er kutunuz var. Açıkta kalırsınız ve aç kalırsınız.
35 veriyorum ben.
35.
36. 40 veriyorum.
40.
40 veriyoruz biz.
40 o veriyor.
Tamam, okey.
41 verdik.
41. 45'e satıyorum.
46 tamam.
46. 46'ya verdim. Tebrik ediyorum. 46 tane sizin. Hayırlı uğurlu olsun.
Üçüncü belli. Birinci kim yani?
Şu anda dünya şampiyonu, dünya freestyle şampiyonu Diony bizlerle beraber. Bir Nescafé Xpress'le başlatıyorum.
1. Ben veriyorum. Veremiyorsunuz.
10 tane. 15.
Fena.
15'e Serkaylara gidiyor.
Bu yaptığını ömür boyunca unutmayacağım.
15'e Merve'lerde.
50.
50. 50. 55. 55 şu an Serkaylar'da. 56 Serkaylar'da. Serkaylara gidiyor Yoni. 75 tamamını verdi. O zaman 75 tane Yoni kime gidiyor? Merve'lere gidiyor. Alkış istiyorum. Yarışmanın kuralları çok basit. Serkay, Burak, Diony buradan çıkacaklar. Aynı anda çıkacaklar. Sorusu olan?
Yok.
O zaman kim tutar seni? Hazırız. Ready? 3, 2, 1. Kim tutar seni?
Oha, herif nasıl gidiyor?
Hadi ben çıkıyorum gençler.
Aldı rüzgarı. Rüzgarı aldı.
Dünya şampiyonu bizim için yarışıyor. Çok gurur verici bir şey. Zaten dönüyor şu anda.
Adam turu bindirdi, tur. Geldi ya. Ceren bravo, çok güzel.
Ceren devam. Ceren.
Böyle güzel.
Böyle devam.
Bir atla gol.
Konuşacak hiçbir şeyim yok. Elini bana uzatır mısın? Elini bana uzatır mısın? Cozu ben dönemiyorum. Diyorum ki Cozu bunu nasıl döndüreceğim ben?
Ve gerçekten çok kıran kırana bir mücadeleydi. Gerçekten kıran kıranaydı. Son ana kadar hiç kimse bırakmadı. Hatta şunu belirtmek istiyorum. Serkaylara 10 tane Nescafé Xpress benden. Vallahi ekstradan hak ettiler. Ciddi söylüyorum. Ancak sonuç değişmedi. Ve birinci Merve'lerin takımı oldu. Diony farkıyla tabii ki. İkincilik Serkayların oldu. Bugünün puanı akşamı beklemeye gerek kalmadan Merve'lere gitti. 3 puan Merve'lerin oldu. 2 puan Serkayların oldu. Ve 1 puan da Aslı'ların oldu. Bir alkış istiyorum. Bu alkışı hak ediyor ya. Merve'lerin buruk bir birinciliği var. Çünkü birinci oldular ancak harcayacak bir tane bile Nescafé Express'leri yok. Ama Diony'nin dediği gibi hayat strateji, belki bununla ilgili de bir stratejiniz vardır. Bu akşam canlı yayında görüşmek üzere. Şimdilik bizden bu kadar.
Kim tutar
Kim tutar seni? Aslılar ilk günden itibaren bir şanssızlıklarla başladılar bu yarışmaya.
Bayçay'dan destek istiyorsanız telefon numaralarımı.
Yani Aslıların hiçbir şansı yok sizden destek almak için. Ya da şöyle söyleyeyim.
Abi Serkayların yeri apayrı.
Uğur ve Halil sizi mesela bir hafta sonu Paris'e yollasak.
Ben hayır, Cihan'ın hayalini kıramam abi. Çok.
Vayşa'yı Amerika'ya yollasak.
Ya herkesin hayali var. Bizim de hayalimiz Amerika'ya gitmek.
Bekliyor muydunuz böyle bir şey? Ya bu arada dünya şekeri bir kedi şu anda aramıza katıldı.
Kaçtı.
Ceren bakma şu kediye bak, kaçırdın kediyi ya.
Bugün neler yaşandı?
Ben aslında kendimi zaten bu oyunda kendime güvenmiyordum yani.
Cihan nasıldı?
Sonuç ne kadar kötü, bizim için kötü gibi gözükse de ben kötü diyemeyeceğim. Ceren gitti gibi sağ tarafa gittik önce.
Onu bir şansa çevirebilirdiniz ama. Ya bence güzel geçti. Ben kendime dün akşam hiç güvenmiyordum.
Hı hı.
Ama bugün işte şeye çıktığımda güvendim kendime. Ben sonuncu olmazdım diye düşünüyorum.
Gianni.
Ben hiçbir şey yapmadım yani.
Sayesinde.
Yine ben hiçbir şey yapmadım.
Bu arada Ceren finish attığında beni acayip haşladı. Ceren ısrarla benim hareket ettiğimi ve Ceren'den kaçtığımı söyledi. Kimin takımını destekliyorsanız onun altındaki tuşa basacaksınız ve onu tweetleyeceksiniz, onu desteklediğinizi söyleyeceksiniz. Sonuçlar hiçbir şekilde gözükmeyecek. Yarın akşam büyük ihtimalle bu saatlerde Twitter Genel Merkezi'nden sonuçları alacağız.
Açıklama yapabilir miyiz?
Tabii ki.
O alttaki tweette basmanız gerekiyor arkadaşlar.
Ona basmadığınız zaman oy verilmiş sayılmıyorsun. O yüzden alttaki tuşa basın abi.
Evet. Retweet etmiyorsunuz bunu, like etmiyorsunuz ama orada bir tuş var. O tuşa basın. Yarın akşam ya Cihan'a ya sana veda edeceğiz. Sizlerin valizleri olacak. Gece İzmir'den son havalanan uçakla İstanbul'a gidecek aranızdan biriniz. Siz bayağı aşağıdasınız. 2 puan daha da geridesiniz Serkaylar'dan.
Hayallerime ulaşmak istiyorum. Umarım bizi desteklersiniz. Sizi çok seviyorum.
Potaya girmeden, eleme hattına girmeden İstanbul'a gideceğiz. Ama olmadı. Bunu yapmamız biraz da şu an sizin elinizde. Yani evet potaya girdik ama buradan çıkmamız sizin elinizde. Dünya turu, otostopla dünya turu hayalimi desteklediğinize inanıyorum.
Taraftar grubuna da buradan istiyoruz desteklerini.
Göztepe taraftarından.
Lütfen bizi oylasın.
Bana
Söylemişsin, okey.
Ama geçmiş abi.
diyorlar ki kim birinci olabilir? Ben de diyorum ki Cihan olur, Bartu olur.
Tamam.
Kim olamaz?
Şu an ben birinciyim.
Ceren olamaz. Bitti.
Tamam, şu an ben birinciyim.
Tamam. O zaten ben dedim en sonunda.
Hala niye konuşuyorsun? Uğur, kuralla bir alakası yok.
Yarın aynısını yapsınlar o zaman.
Tamam, yap.
Eğer Ceren kazanırsa kanalı sileceğim.
Gerçekten mi? Bugün siz bayağı bir kayıptınız ya. Bir şey söyleyeceğim. Aynı ben ya. Samimi söylüyorum ya. <laughs> Ekmek fırını açacağım mı diye soruyorlar sana. Çok ısrarla. Belki 15. kere geldi soru.
Açmayacağım da öyle bir teklif gelirse yani.
Cihan'ın kazanması uğruna bir şarkı söyler misin?
Tabii ki söylerim.
Söyler ya.
Kazanması için. Peki final gecesi o zaman böyle bir şarkı sözü aldık. Peki Serkay, Cihan kazanamazsa aralarından kimin kazanmasını istersin?
Bartu'nun kazanmasını isterim.
Bir soru geldi, Halil uyudu mu diye. Günün sonunda son söz sizin.
Bitmiştir.
Aynen.
Cihan mı yoksa Bartu mu? Karar sizde.